Acayip büyük ya. Bakın şöyle göstereyim, yüzüm kadar. Ördeğin dili. Görünüşü çok hoş değil ama Tayvan mayvan dedi, beni aldı. Bayağı aşure gibi bir şey yapıyorlarmış burada. Herkese Tayvan'dan selamlar diliyorum. Gece pazarına geldim. Şilin'deyim. Burası Taipei'nin en ünlü gece pazarı. Elimde tam olarak 300 Tayvan doları var. Bu 10 dolara denk geliyor. Elimden geldiği kadarıyla ne kadar fazla yemek yiyebilirsem yemeye çalışacağım. Yemediğim yemekleri de size göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım, Tayvan gece pazarı sokak yemekleri başlasın. Bir tavuk kızartmacısı gördüm. Bayağı büyük tavuklar kızartıyorlar. Şöyle arkada oraya gelip şimdi bir tavuk söyleyeceğim. Bakalım hem tadına bakarım hem de biraz karnımı doyurmuş olurum. İlk yemeğim olan kızarmış tavuğu aldım. Acayip büyük ya. Bakın şöyle göstereyim, yüzüm kadar tavuk. Şöyle yani karışımdan daha büyük, öyle göstereyim. 2.2 dolar. Çok güzel. Çok güzel. İçi sulu, <laughs> dışı kıtır kıtır. Buradan Ali Berk Şirince'ye gelsin. İnanılmaz güzel tadı. Ya bu kadar ucuz olması niye olduğunu anlamadım. 1992'den beri yapıyorlarmış. Kocaman yazmışlar. Tam bir Kemeraltı esnafı gibi. Ben yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra devam edeceğiz. Tam anlamadım. Üstünde değişik bir toz serptiler. İnce olarak tarçını andırıyor ama tarçın gibi tatlı bir tat vermiyor. Ama güzel bir aroma katmış. Yani değişik bir tat katmış. Ben beğendim. Bitmiyor hocam, bitmiyor. Yiyorum yiyorum bitmiyor ya. Abi ben tavuğu anca bitirebildim. Ya ben videonun başında şey diye düşünüyordum. Böyle her şeyi o kadar çok yerim ki yorumlarda hocam sen denemeye değil yemeye gelmişsin falan derlersiniz diye düşünüyordum ama inanılmaz doydum ve de şu an midem yanıyor yani, çok büyük diye. O nedenle şöyle yürürken değişik bir meyve sucuğu buldum. Hem sanırım buranın geleneksel bir şeyine benziyor. Onunla biraz serinleyeceğim. Abi limonata tarzı bir şey. Limonatayla bir şeyleri birleştirmişler. Biraz da süt var içinde. Onu içeceğim bakalım, ferahlatıcı, serinletici bir şey midir diye. 40. 1.2 dolar.
柠檬，啊，柠檬，OK。
Yes.
谢谢，好喝喝。
Oyo.
哎，哦，有气。
Oyochi.
哎，对对对，哦，有气。
Oyochi dedi vallahi, ben de anlamadım ama. Bayağı hepsini karıştırdı. Limonlu sudan bir şeyler aldı. İçine buzlu bir şeyler attı. Şimdi tadına bakacağım. Acayip ama yandım yani. Fena değil. Güzel hatta da. Ben daha farklı bir şey bekliyordum. Tadı %70 şekilde limonataya benziyor. Sanırım o limon görüntüsünde olan meyve içinde böyle ağzınıza gelecek şekilde ufak ufak parçalar var. Ama baya yani küçük küçük değil, böyle ağzınıza baya gelecek şekilde top top parçalar var. Onları içiyorsunuz. Ferahlatıcı, serinletici. O koca şinitzelden sonra iyi geldi, iyi geldi vallahi. Meyve suyu biraz rahatlattı vallahi beni. Böyle ettir, tavuktur yemek istemiyorum. Biraz daha deniz ürünlerine yönelmek istiyorum. Yürürken böyle değişik bir deniz ürünleri yapan bir yer buldum burada. Kabuklu deniz ürünleri, midye, istiridye falan kaşarla ızgarada pişiriyorlar. Bir de sanırım yengeç. Yengeci böyle ikiye bölmüşler. Yarısına kaşar atmışlar. Yine onu ızgarada yapıyorlar. Onu zaten şimdi göstereceğim size burada ızgarayı. Değişik bir ızgarası var. Orada ben böyle bir tane istiridyeyi 100'e alacağım. İşte bu büyük olan yengeç 600 dolar. 600 Tayvan doları. Şu 300 Tayvan doları. Ondan sonra istiridyelerin iki tanesi 150'ymiş. Ben bir tanesini söyledim sadece. Bayağı ama ablamız burada alev silahıyla onları pişiriyor. Bu da istiridyenin pişmemiş hali. Onu böyle alıp kaşarla ızgarada bayağı alev silahı gibi bir şeyle abi pişiriyorlar. Şimdi tadına bakacağız zaten. Abi ızgara midye geldi. Çok sıcak. Onun için böyle plastik bir kaşıkla tutuyorum. Şimdi yavaşça böyle bir alıp tadına bakacağım. Tadı nasılmış görelim. Bayağı sıcak gördüğünüz gibi abi. Üstünde cheddar, sanırım cheddar peyniri var. İçinde de normal kendi eti var. Kendi kabuğunda pişiriyorlar. Değişik yani, tabii güçlü bir ateş olması lazım. O nedenle alev silahı gibi bir şey <laughs> kullanıyorlar abi, böyle yaka yaka pişiriyorlar. Bu kadar güzel olacağını hiç beklemiyordum. Wow. Çok güzelmiş lan. Keşke iki tane söyleseydim bundan. Müthiş. Müthiş tadı ya.
Yolunuz abi buraya düşerse deniz ürünleri yerine uğrayın. Çok pahalı değil. Tabii boyutuna göre ve bir önce yediğimiz o koca devasa tavuğa göre pahalı. Ama bu deniz ürünü daha değişik. Bu arada param da benim bitmeye başladı herhalde. Ben normalde bayağı yeriz diyordum ama burası biraz daha turistiymiş. Yani ben normalde Tayvan'ı gezerken sokak yemeklerini yiyorum yani. Hani böyle çok lokal yemekler yemeye çalışıyorum. Onlar çok daha ucuzdu yani 30-40'a falan buluyordum ben orada. İşte buranın noodle'ı var. Ondan sonra değişik böyle bir ekmeğin arasında, ekmek değil de kendi yaptıkları bir hamurun içinde tavuk veyahut da et oluyor. Onu yapıyorlar. O 30 falan oluyordu yani 1 dolara falan, ben yine 1 dolara falan çekeyim zannediyordum ama birazcık daha pahalıymış burası. O nedenle param yavaş yavaş bitmeye başladı. Bir tavuk yedim, bir deniz ürünü yedim, bir de tatlı yerim. Ama yemesem de her şeyi size göstermeye çalışacağım. Yolda yürürken acayip bir şey dikkatimi çekti. Türkiye'de kendin pişir kendin yeler var ya, burada kendin yakala kendin pişir diye bir şey var. Önünüzde bir tane süs havuzu var, içinde de karidesler var bunların. Sizin elinize bir tane olta veriyorlar, yani bir tane çubuk ucunda da kanca olan. Siz burada bekliyorsunuz ve kancayı böyle içeri sallandırıp karidesleri tutmaya çalışıyorsunuz. Eğer karidesleri tutarsanız önünüzde bir tane kova var. Kovanın içine atıyorsunuz. Belli bir karides sayısına ulaşınca da direkt o karidesleri önünüzde adam sizin pişirip yiyorsunuz. Değişik bir sistem yapmışlar. Hem insanlar burada vakit geçiriyorlar hem de karides yiyorlar taze olarak. Bunlar iki tane dükkan. Birincisi karides avlıyorsun. Onları yiyorsun. Yanında da Japon balığı havuzu yapmışlar. Onlar da çocuklar için. Bu yemek için değil abi. Böyle küçük bir kovanın içinde Japon balıklarını avlıyorlar. Yani bu kancalı değil. Bayağı böyle bir süzgeç gibi bir şeyle avlıyorlar. Ondan sonra herhalde eve mi götürüyorlar, geri mi salıyorlar anlamadım da muhtemelen eve götürüyorlardır. Ya bu da kendi hayvanını kendin yakala etkinliği gibi bir şey. Bu arada yakaladığınız karideslerin tanesi 20 dolarmış. Yani 20 Tayvan doları. Eğer diyor 7 tane yakalarsanız 100 dolara, ortalama olarak da 3,5 dolara hepsini bedava olarak pişiriyorlarmış burada. Sokak boyunca daha bir sürü deniz ürünleri var. Çok garip bir şekilde. Mesela şurada büyük bayağı karidesi böyle tekten kızartmışlar. Onu satıyorlar. How much is this?
Small 130. Small 130.
130. 130'a bu, this one is
这 个 是180, 130.
130. Çok da pahalı değil abi. Kocaman kalamar 130 dolara satıyorlar şunu. Güzel yani, ben çok aç değilim artık. Yavaş yavaş doymaya başladım. Tatlı bir şeylere geçmek istiyorum ama size göstermek istedim yani, güzelmiş tadı. Yani görünüşü güzel en azından.
Ha bakın bir de şu var. Solda. Onu da göstereyim. Burada böyle dev mantarları ızgarada yapıyorlar. Onun da porsiyonu 100 dolar. Artık hesaplayın ya. Hep söylemekten ben de bıktım yani. 3.2 dolar mı öyle bir şey geliyor US dolar olarak. İlk önce böyle üstünü böyle onu bir sosluyorlar. Ondan sonra barbeküde iyice kızartıp böyle doğrayıp doğrayıp da porsiyon halinde veriyorlar. Değişik bir şeye benziyor. How much are those? One? 100. Şişte midye satıyorlar. Tabii içini, yani istiridye içini satıyorlar. Şöyle tanesi 100 dolarmış. Abi burada istiridyenin birçok şekli var. Ben acayip doydum. Onun için yiyemeyeceğim ama burada istiridyeyi, şu gördüğünüz istiridyeyi yumurtayla birleştirip omlet yapıyorlar ve 60 dolar. Bayağı 2 US dolara güzel bir şekilde şeyler yiyebilirsiniz. Hem de domates sosu da var. Tam bu 10 dolar challenge için uygun bir yermiş ama sonradan gördüğüm için yiyemeyeceğim abi. Biraz daha belki bir tane daha tatlı yerim. Ondan sonra yeter garın, doydum ya. Burası böyle dar bir sokak. Genelde sağ tarafta kıyafet satan, hediyelik eşya satan yerler var. Böyle küçük küçük de seyyar olarak işte yemek yapan yerler oluyor. Bunlar ya deniz ürünleri oluyor, işte Tayvan'a özel ürünler oluyor ama ben daha hiç Avrupa yemeklerinden görmedim. Yani burada zaten sokak yemeklerinde genelde satmıyorlar. Yani pizza, hamburger falan olmuyor. En fazla kızartmalar oluyor. İşte küçük deniz ürünleri yapıyorlar. Hani gece pazarı dedikleri konsept bu oluyor. Burası da dediğim gibi Tayvan'ın değil de Taipei'nin en büyük gece pazarıymış. Ya benim de şansıma oturduğum yerin, yani couchsurfing yaptığım yerin yanında çıktı. Size de burayı göstermek istedim. Bakalım devam ediyoruz. Genel olarak Güneydoğu Asya'da soya sosu çok önemli. O nedenle çoğu yemeği soya sosuyla pişiriyorlar. Burada özellikle Tayvan'da çok değişik yemekleri ben soya sosuyla pişirdiklerini gördüm. Mesela burada böyle kahverengi yumurtalar var. Onları bayağı soya sosuyla pişiriyorlar. Neredeyse tüm Güneydoğu Asya'da bildiğiniz gibi tavuk ayağı yeniyor. Burada yine tavuk ayağını böyle soya sosuyla pişirmişler. Görüntüsü pek hoş değil ama burada yeniyor. So, what is this? Duck tongue. Tongue, o şeyin, ördeğin dili. Can I see one? Dokunmadan abi şöyle göstereyim. Ördeğin diliymiş. Oha, ilk kez bunu gördüm. Zaten şurada yemek borusu sanırım. Bu ördeğin dili. And what is this?
Chicken heart.
O, bu da tavuğun şeyi, kalbi. Ha, çok değişik.
And what is this? Ha, okay. This? Okay, bunlar normal. Onlar da tavuğun biri kalçası, biri de bacağı mı ne? What is this?
Rice cake.
Ah, rice cake with soya sauce.
Pig blood.
Bu sanırım şey bildiğiniz pilav ama soya sosuyla mı pişirmişler? Kek mek bir şeyler dedi de orayı tam anlamadım. Aşure gibi bir şey yapıyorlarmış burada. 35'e yani 1 dolar, 1.1 dolar gibi bir şeye aşure yapıyorlar. Baya fasulye, mercimek falan bir sürü şey var içinde. This is good. This is good.
Yeah.
What is this?
You order choose 1, 2, 3. You choose. You like it.
Okay.
Yeah.
3 tane seçmem lazımmış buradan. What is this? Ayı. Is a fruit. Bu sanırım benim içtiğim, hani dedim ya size içinde böyle ağzıma gelen bir şeyler vardı. Bilmiyorum gözüküyor mu ama şunlar abi ağzıma geliyor ve tadı güzeldi. Okay, I want one this one. What is this? Shemta, is it fruit? Taiwanese. Vallahi ne olduğunu anlamadım ama görünüşü çok hoş değil ama Tayvan mayvan dedi, beni aldı. Okay, one this one. Bir de şurada fasulye var ya. Aşurenin içinde fasulye olur hocam. And one this one. Okay.
好，谢谢。豆花一碗。
Ana içine kar attı. Bir de what is this? The last one? Sweet sauce. Abi geldi şu an. Ya hani Adana'da karla yapılan bir tatlı vardı ya. Bıcı bıcı mıydı adı? Bici bici <laughs> miydi? Tam hatırlamıyorum ama onun gibi meyve işte birkaç tane artık değişik şeyi, lan meyve mi değil mi onu da bilmiyorum ama karıştırdı. Üstüne de buz. Kar gibi buz gibi bir şey koydu. Ben 3 çeşit artık o tezgahtan bir şey seçtim. Biri meyve dedi, biri Tayvanese bir şey dedi. Birinin de fasulye olduğunu inanıyorum. Şimdi tadına bakınca anlayacağım zaten fasulye mi değil mi ama fasulyeye benziyor. What is the name of this one? What is the name? Name?
豆花、珍珠、珍珠、
Senchu. Now all this one like Tohua.
豆花。
Adı Tohua'ymış. Hadi bakalım.
Hani ne iyi ne kötü. Teker teker şu siyahın bir tadına bakalım.
你们都点好了吗？还没。你还没点。我们要一个豆，一个小的豆花。
Ya ne tatlı, ya ne çok tatlı ne aşırı olmayan bir tatlı.
我要粉桂跟珍珠。
Yorum da yapamadım. Üstüme de döktüm.
因为我
Ama müthiş bir şey değil. Ama gelmişken bir tadına bakılır. Hocam bugünlük benden bu kadar. Elimden geldiği kadar size Tayvan sokak yemeklerini göstermeye çalıştım. Ben acayip doydum. Yani çok fazla çeşit olarak bir şey yemesem de miktarda çok fazla şey yedim. O nedenle ben bayağı doydum. Daha fazla bir şey yiyemiyorum. Bir de burada yağmur başladı. Bayağı sağanağa artık dönecek. Onun için yavaş yavaş kapatmam lazım. Umarım bölümden keyif almışsınızdır. Yine bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.